Akşamın bir saatinde sofra başında yine aklıma bir şeyler geldi. Aslında bunlar aklımdan pek çıkan şeyler değil. Şimdi size biraz gelecekle ilgili garip planlarımızdan bahsetmek istiyorum. Hepimizin on dakika, on saat, on yıl sonrasına ait garip garip planları var. on dakika sonrasına ait olanlar biraz mantıklı. Buradan kalkıp gittiğinizde on dakika sonra ne yapacağınızı bilmeniz lazım. Ama ya on sene sonrasını? Bunu nasıl kestirebiliyoruz ki? Yani o kadar zor ihtimalleri ucuca getirerek on sene sonra şuradakinin, şunun, kenarının, köşesinin burasında olmayı nasıl hayal edebiliyoruz ki? on dakika sonra evren komple değişiyor. Her şey değişiyor. Siz değişiyorsunuz. Kararlarınız, hevesleriniz, açtığınız, tokluğunuz. Ben on beş dakika önce çok açtım. Sofraya kafayı bir daldırdım. E şimdi hayallerim başka. Yiyeceklerle ilgili bir şey düşünmüyorum. Projeksiyonlar. Sizi bugünden o gideceğinizi düşüneceğiniz, düşündüğünüz zamana kadar kilitleyen gardiyanlar. İyi düşünürseniz aslında böyle. Ee, cebimde bir miktar para var. Onunla bugün burada, yarın şurada, öbür gün burada. Değişik şeyler yaşamak mümkünken üstüne biraz da borç alarak şu karşıdaki evi alacağım. beş sene sonra evde oturacağım, göreceksiniz dediğim anda ben o eve taşındım zaten. beş yıl buralarda yokum, bedenimde yokum, kendimde değilim. beş yıl sonra oturacağım eve kendimi yolladım. Bedenim amele gibi sağda solda peynir ekmekle, tasarrufla, şunla bununla kredi ödeyerek ne o? beş sene sonra o evde oturacağım. Bu aradaki beş yılda ne yapacaksın peki? Sen yoksun ki. Bir hedefin var. Kıpırdayamazsın, özgür değilsin. Kendi ayağını kendin bağladın kazığa. Projeksiyonlar, uzun planlar, geleceğe dair e, saplantılı düşler diyelim bunlara. Bize hizmet etmeyen şeyler. Hayatımızı çok küçük artışlarla yaşayalım. on dakika sonra ne yapacağımızı düşünelim. on gün sonra ne yapacağımızı biz bile bilemeyiz. Kimse bilemez. Bize verilen hiçbir söz on gün sonra geçerli değil. Hava şartları geçerli değil. Tabiattan, afetlerden, hastalıktan, başkalarından her şey gelebilir ve on gün sonra hiç ummadığımız yerlerde oluruz. Kısa vadeli planlar yapalım. Acıkınca bir yemek söyleyelim, on dakikada onu yiyelim. on dakika sonrasında on dakika sonra düşünürüz. Hoşça kalın.